Hamileyken Ramazan ayında ağız dolusu kustum. Orucum bozuldu zannıyla da daha sonra yiyip içmeye devam ettim. Bunun için kefaret mi yoksa kaza mı gerekir? Lütfen beni aydınlatır mısınız demiş.
Burada ağız dolu su kusması ve hata ile yemesi sebebiyle bilerek yeme söz konusu değildir. Burada sadece kaza gerekir. Yani tutmadığı, bozduğu orucun yerine bir tane kaza gerekir. Kefaret gerekmez.
Peki şunu da tabii izleyicilerimiz merak etmiştir muhtemelen hocam. Ramazan-ı Şerif'te oruçluyuz, istifra ettik. Orucumuz bozulmadı diye hiçbir şey yiyip içmeden iftarı beklesek o günü oruçlu geçirmiş sayılıyor muyuz?
Yani alimler şöyle diyor, az bir şekilde kusulursa bu orucu bozmaz.
Hı hı.
Ama ağız dolusu çok kusulursa geriye gitme ihtimali olduğu için bunun yerine ihtiyatan bir tane tutulması tavsiye ediliyor.
Kusulursa. Eyvallah. Peki. Ama tabii yine ağız dolusu da kussak iftara kadar yine bir şey yiyip içmememiz lazım değil mi hocam?
Yememek daha güzel, evet. Çünkü Ramazan'daki bir günlük oruç, Resulullah öyle diyor, ömür boyu, zaman boyu oruç tutmaktan daha eftaldir.
Eyvallah.
Bir günlük oruç. Onun için <laughs> Allah Teala'nın böyle rahmeti çok geniş.
Eyvallah hocam. Rabbimiz bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştırsın inşallah.
İnşallah.